Ya meşale yaptın iyi oldu. Ama şurayı kapatsak iyi olur. Lan zombi. Ah. Ye. Kapattım bitti.
Ya sen buraya kazmaya devam et. Ben şurada demirleri kazayım.
Tamam. Kaç tane bulabildim bu arada?
on beş.
İyi. on beş iyidir.
Hı? Gittiler evet. Yüzün yer var mı neydi?
Bu ilk ev olduğu için pek önemsemeyeceğim. Pek şey yapmayacağım yani.
Sen meşaleyi mi kırdın sen?
Hayır, ben şahin olduğu şey kırıldı. Blok.
Bu dikit niye var öyle?
Ne?
<laughs> Bu dikit.
Meşale olduğu için. Üstünde. Ee, yok mu?
Yok ki.
Ben var sanıyordum.
Ben kalkan yapıyorum.
Oho, adam kalkan yaptı bir de. Oha, on üç taneyi nereden buldun ya? on dört, on beş taneyi nereden buldun? Ne ara buldun?
Madene indim oğlum. Bir gün madendeydim.
Doğru gerçi, bir gün boyunca madendeydin. Şey falan mı kazıyorsun hem de? Experience sesi geldi.
Hayır. Ocağa baktım.
Ha. Ben de bir demir alsam olur mu kalkan falan?
Amca şeyi söndürdün mü?
Al. Ne?
Fırına.
Söndürdüm.
Ve Hamdi fırına bakıyor. İlginç.
Ben bundan sonra gelirsen al. Maden. Demir. Ben kendime yetecek kadar aldım.
Oy, sekiz tane bar bırakmış adam. Helal.
Aa dur, üç tane de alabilir miyim?
Al. Hamdi sen kazdın o demirleri, hak ediyorsun.
Şimdi kova yapacağım.
M L G'li girecek artık.
Kazması kırıldı adam.
Nerede biliyor? Belki baltam kırıldı.
<laughs> Baltayla taş mı kazıyordu?
Evet. Ne var Hamdi, yapamaz mıyım?
Hayır bir de adam kömürle pişiriyor ya. Hem de o kömürü blok yapıp daha fazla pişirebilirsin.
Ama benim seksen tane demirim olmadığı için.
E. Of tamam, ev oldu hocam. Bitti. Ev bu. Mükemmel değil mi Hamdi?
Yatak yapınca daha iyi evler yapabiliriz.
Oh be, yemek yeme sesi.
Ama niye çiğ yedin ki?
Karpuz Hamdi o.
Ha,
Karpuzu pişireceğim ben de. Pişmiş karpuz daha lezzetli oluyor böyle susuz.
tabii.
Aa!
Ne oldu?
Ya şurada, şurada da açık varmış. Toprak mı kazıyorsun Hamdi?
Evet.
Neden?
Blok lazım.
Ohio. Ben buradan iniyorum.
Ben daha ilk gün geçmedi.
Evet, daha gün sayısı hala sıfır.
Ben yeryüzüne ulaştım.
Ulaştın.
Evet.
Değil mi abi? Daha aşağıdaydı aslında yeryüzü. Ben gökyüzü, sen gökyüzünde yaşıyoruz. Gökyüzü insanlarıyız. İşte uçmayı öğrendik hem de. Çok istediğin gibi.
Evet. Uçabilsek var ya. Ha, maden. Neresi?
Yanımızdaki maden var ya.
Benim girdiğim mi?
Aynen.
Buradan sağa gidersen belki bir şey çıkabilir. Ha da yani o kadar kendimizi savunabileceğiz mi? Geliştik mi o kadar?
Yani. O yüzden sola gittim. Bak nasıl şey? Nasıl zeka? Hamdi.
Hı.
Senin şeyle kazdığın yere geldim. Taşla. Bu- Burası daha sonra işimize yarayacak. Ama ben şimdi buradan dümdüz devam edeceğim.
Eren buralara kazı montaj falan yap.
Cidden buraları iki x alacağım.
Almayı unuttuk. <laughs>
<laughs> Oğlum daha sonra editlerken alacağım.
He, değil mi? Video yazıyor. Almayı unuttuk.
E cidden bu arada şey ya da alamadık diye falan. YouTube editörü de yaparım ben bunu ya.
Ya da bilmiyorum, bilgisayarda yapmaya çalışırız. Oğlum cidden ya aslında tam tersini yapmam gerekmiyor mu?
Nasıl?
Telefonda editleyip bilgisayarda video çekmemiz gerekmiyor muydu? Daha kaliteli olurdu ama.
Ben telefonla editlerim de bilmiyorum.
Ben telefonla da bilgisayardan da yaparım.
Eren iskelet.
Nerede?
Burada gel.
Orada nasıl?
Creeper Creeper.
Oğlum ne, sen nereye kazdın?
Şş, bekle bekle. Lan içeri aldık.
Oğlum sen neden buraya kazdın?
Bir madene çıkayım istedim.
Ama tüm yaratıkları da çekiyor yani burası.
Gel lan. Senden korkan senin gibi olsun.
Ama değer ondan korkmazsa ölebilirsin. Ve hala sabah olmadı.
Oo deri setli.
Oha. Oha çok fazlalar.
Tamam geri gir. Geri gir kapa. Eren gir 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 gir.
Girmeye çalışıyorum. Kapadım.
Kapattın mı? İyi. Kazancımız ne oldu? Yok.
<laughs> Benim yok. Ha, iki ok bir iki ok bir şey. Kemik. Aha. Kömür buldum ama kazmam kırıldı. Gerçi tahta kazmayla kazabilirim.
Daha birinci gün bitmedi Eren.
Cidden birinci gün bitmedi ve biz bu kadar geçtik yani. Adam birinci günden bayağı demir buldu yani. Oğlum. Ray sesi falan geldi sanki. Garip grup sesleri geldi.
Hala zifiri karanlık.
Aynen.
Ağacın üstüne mi ev yapsak?
Biliyor musun? Yapamayız.
Neden?
Yaprağın bile koymuyor.
Nerede koy? Yatak koyulmuyor.
Ha, yatak mı koyulmuyor sadece? Bilmiyorum. Ben de yatak koymaya çalıştım. Blok mu konulmuyor acaba dedim.
Yok, blok konuluyor, yatak konuluyor. Bu arada Bedrock oynuyoruz, anlamışsınızdır.
Yani. Anlasınlar bir zahmet. Happy.
Ben iki dakika A F K'yim.
Abi sekiz dakika A F K kal.
Bunları bir ya. Neymiş bu dedi dolmuş. Bakarsın eşek kadar.
İyi. <laughs>
Bundan ufak yok dedi.
Bunun ufağı yok. En ufak bu. Ya da en ufak bu bu. Bundan daha küçüğü yok. Yok. En ufağı bu işte.
<laughs>
Belki sinek ilacı. Sinek ilacı. En ufak bu.
Of. Ah be, sonunda dışarı bir adım, bir şey, varoluş yaptık. Arkadaş A F K kaldı. Öldürsem mi? Hayır. Asla kuşlara zarar vermeyeceğim. Aha, Ebabil. Ebabil'i vurduk. Ve Ebabil'i bile bulduk ya. Allah zombi. Bunları öldürürüz, sıkıntı yok. Evet. Arkadaşlar evet, P V P mükemmeldir. Evet arkadaşlar, şimdi biraz A F K kalacağım.
Çıkıp duracak mı durum kötü olacak.
Evet arkadaşlar. Kaçmış? Eksi elli falan. Hah, Hamdi bulduk. Şimdi kendi eşyalarımı attı, attırtacağım Hamdi'ye. Tabii tabii, bu biraz sıkıntı oldu.
Eren bitirek.
Bitirin de. Şu adam
Oğlum ne atıyorsun sen benden kendine?
Kendi eşyalarımı atıyorum. Öldüm ben.
Öldün mü?
Öldüm.
İkiniz bir şu, şu adamları bir halledin.
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Eşyaların hepsini aldım mı?
Sizlerle görüşmek üzere. Aynen aldım.
Oğlum ev nerede? Ev nerede?
Dur şu tarafa gidelim de öyle bitireyim videoyu.
Ev nerede bu arada? Şurada.
Hoş ne oluyor? Kesin onun adamı. Geçen patates aldı ben patates.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sizler daha sonra görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay yabamda. El sall. Ya el sallamadım.